Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi aracımın içindeyim. Aracımı çalıştıramıyorum. Sanırım aküde bir problem var. Onun için de akü takviye cihazı satın aldım. Şöyle küçük bir cihaz. Takviye kablolarımız da burada. Geçen gün çalıştırdım, çalışmadı. Sanırım aküde bir sıkıntı var. Ee, şu şekilde bir girişi var. Girişe taktığımız zaman direkt zaten cihaz çalışıyor. Akünüzün artı ve eksisine uçlarını bağladığınız zaman kırmızı artı, siyah eksi bağladığınız zaman akünüzün zaten normal seviyesini öğrenebiliyorsunuz. Ee, bağladıktan sonra da çalıştırıyorsunuz. Ve, ve e, eğer sıkıntı yoksa arabanız çalışacaktır. Ben tabii e, marşa bastığım zaman çalışamadı. Biraz sonra zaten size göstereceğim çalışmadığını. Daha sonra bağlantıları da göstereceğim. İnşallah arabamızı çalıştıracağız. E, çalıştırdıktan sonra otuz saniye sonra, yani otuz saniye içinde hemen kabloları çekmemiz gerektiği söyleniyor. E, diyelim ki ilk marşa bastığımız zaman çalışmazsa e, yine otuz saniye civarında bekleyin diyor. Hemen tekrar diyor marşa basmayın diyor. Yani marşa bir kez basacağız. Çalıştıysa çalıştı. Bunlara çok dikkat edeceğiz. E, bunların tabi belli bir ömürleri var. Aynı zamanda göstergesi var. Şarj ederken de şurada e, yüzde kaç olduğu gösteriyor. E, şarjının da yüksek olmasına dikkat edin. Sanırım yüzde yetmiş beş civarında minimum şarjı olması gerekiyor. Siz tabi yüzde yüz yaparsanız, o civarlarda tutarsanız iyi olur. Belli aralıklarla şarj etmek lazım. Çünkü durduğu yerde akü de sonuçta boşalacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. E, marka ve modelini açıklamalar kısmına veya başlığa yazacağım. Oradan sizler de görebilirsiniz. Evet, şimdi aracımız çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakalım. Daha sonra da aküye bağlantı yapalım ve test edelim. Bakalım çalışacak mı? Evet, şimdi çalıştırıyorum. Çalıştırdığım zaman hemen arabanın aslında çalışması gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde araç çalışmadı. Şimdi kontağı kapattım. Bağlantılarımı yapacağım. Tekrar aynı şekilde çalıştıracağım. Bakalım ne olacak. Evet, bağlantılarını yaptık. Şu şekilde eksi ucumuzu bağladık metal kısma. Artı ucu da burası. Zaten akünün üzerinde gösteriyordu artı diye. Göstergemizi de on bir nokta yedi, on bir nokta sekiz volt olarak gösteriyor. Aküde aslında pek fazla bir sıkıntı yok. Evet, şimdi aracımızı çalıştıracağız. Bakalım çalışacak mı? Evet, marşa bastım. Evet, şu an ışıklar biraz daha sanırım canlı yanıyor. Evet. Çalıştırıyorum.
Evet. Şu şekilde çalıştırdım. Sanırım sizler de sesi duyuyorsunuz. Evet, otuz saniye içinde çözmemiz lazımmış. Hemen çözüyorum. Evet, şu an aracımın içindeyim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Tabii bu şekilde bırakmamız lazım ki akü biraz kendine gelsin. Evet, cihazımızı biraz daha tanıtayım. Şu şekilde bir sert kutusu var. İçinden e, Type-C girişi çıkıyor. Sanırım Type-C olması lazım bunun uçları. Bu uçları hep karıştırıyorum. Evet, buradan input girişi var. Takıyorsunuz. Telefon şarj ettiğiniz cihaz varsa ona bağlıyorsunuz. Daha sonra şarj işlemini gerçekleştiriyorsunuz yani. Veya normal telefon şarj kablonuz varsa onu da takabilirsiniz zaten. Taktıktan sonra şarj ediyorsunuz. Ee, biraz tabii beklemek gerekiyor. Ekranda da şarj yüzdesini görüyorsunuz. yüzde yüz olduğu zaman, yani yüzde doksan dokuzdan sonra yüzde yüze geldiği zaman kendiliğinden kapat, kapanıyor. Böyle bir şekilde duruyor. Ee, buradan beş volt çıkışlar alabiliyorsunuz diyor. Yani iki nokta bir amper ve bir amper olmak üzere iki tane çıkışı var. O yüzden telefonlarınızı rahat bir şekilde şarj edebilirsiniz. Ee, on iki volt bin altı yüz amper demiş. Tabii marka modelini yazacağım. Gayet güzel bir şekilde işlemi gerçekleştirdi. Hatta şuradan göstergeyi de açayım. Bakın şu an yüzde doksan sekiz oldu. Yani ben yüzde yüz yapmıştım. Hiç açmadım. Sadece deneme yapmak için takmıştım. yüzde doksan yediye indi şu an. Yani sadece bir kez işlem yaptırdım. Aküde çok fazla sorun olmadığı için hemen işlemi gerçekleştirdi. Işık yakmak için de ışığa biraz basmak gerekiyor. Evet, bastığım zaman şu şekilde ışığı da yandı. Tabii gündüz gözüyle olduğu için fark etmeyecektir. Bir kez daha bastığım zaman mod değişiyor, yanıp sönüyor. Yine kapatmak için basık tutuyoruz düğmesine. doksan yedi şarjımız kalmış. Bu açık kaldı. Açma düğmesine basınca basık tutuyorum. Acaba kendi mi kapanıyor? Evet, sanırım kendi kapanacak. Çünkü kapanma düğmesine uzun süre bastım. Kapanma işlemi gerçekleşmedi.
Evet. Sanırım kendi kendine kapanacak. Evet, şu an kapandı. Uzun süre bastığım için mi kapandı bilmiyorum. Kutusunu açtığımız zaman şu şekilde bir yer var. Tam cihazımızın yerleşeceği kadar üzerinde kapanıyor. Artık kablolarımızı, kitapçıklarımızı, şurada bir yer daha var. Oraya kablolarımızı da koyacağız. Şu şekilde sanırım gayet güzel gözüküyor. Ve kutumuz bu kadar küçük. Hatta şöyle yapalım. Aynadan da baktığımız zaman daha küçük. Yani santim olarak kutuyu ölçmedim ama çok küçük bir cihaz. Yani başka bir kişiden e, arabasını isteyip kablolarımızı bağlayıp bu şekilde takviye yapmak e, zor. Ben de o yüzden satın aldım ve böylelikle kendi arabamı çalıştırmış oldum. E, tabii aküde sorun varsa aküde değiştirmek lazım. Akülerin de belli bir yıl ömrü var sonuçta. E, ama ölçüm yapmak gerekiyor tabii. Akünün sağlam mı değil mi? Onun ölçümünü yaptırmanız lazım. Ben bitmiş halde ölçtüm. E, şu an herhalde bir sıkıntı yok. İnşallah olursa akümüzü de değiştiririz. Evet, benim anlatacaklarım bunlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. E, inşallah e, diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.